Evet, yeniden merhaba arkadaşlar. Arılığımıza geldik bugün. Ee, kontrollerimizi yapacağız bugün. Ee, arkadaşlar, kovanlara sonbahar bakımında neler yapabiliriz? Ee, ben bunlarla alakalı e, birkaç yeni başlayan arıcı arkadaşlara e, öğrendiğim şeyleri paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Kovanların içinde ve dışında iki çeşit yapabileceğimiz işlemler var. Alacağımız önlemler var. Bunların içinden başlarsak eğer arkadaşlar, iç tarafta alacağımız önlemlerin en önemlisi fazla çerçeveleri almaz. İçeride kuluçka ısısını sonbaharda ve kış aylarında korumak için içeride arının mevcudundan fazla çerçeve bırakmamamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden fazla çerçeveleri, arının üzerinde gezmediği çerçeveleri alıyoruz. Sonra e, pamuklu bir bez içinde bu e, talaş doldurarak arkadaşlar çerçevenin, diyelim ki altı çerçeve bir arımız var. Diğer tarafı boş. Oraya pamuklu bir e, torbanın içine talaş koyarak, talaşı da o boş olan bölgeye koyarak arının e, hem oradaki e, nemini toplamak için faydalı olacaktır. O talaş o nemi toplayacaktır ve içeride neme karşı da önlem almış olacağız. Başka bir önlemden bahsetmek gerekirse arkadaşlar, e, mümkünse üzerindeki hemen çıtaların üzerine serdiğimiz o S şeklinde ya da çerçeve fazlaysa tamamen düz olarak üzerine koyduğumuz e, çuvallar değiştirmemiz gerekiyor. Zamanla çünkü bu e, çuvallarda bakteri üretebiliyorlar arkadaşlar. Ve yine e, varroa mücadelemizi yapmamız gerekiyor. Varroa mücadelesi ben her zaman bütün videolarımda da belirttiğim gibi doğal yöntemlerle yılın on iki ayı yapıyorum. Ama yılın on iki ayı yapmayıp da erken ilkbahar ve e, geç sonbaharda bunları yapan arkadaşlar da var. Tabii bu da bir yöntemdir, uygulama yöntemidir ve Türkiye'de, ülkemizde ve dünyanın birçok yerinde çok da kabul görmüş bir yöntemdir. Bunu yapanlar için de e, biraz, onlar biraz vakit olduğunu düşünüyorlar ama şu anda da yapabilirler. Şeritle yapabilirler. E, ben pek önermiyorum ama körük içine amitraz ve flumetrin içeren e, kartonlar koyuyorlar. O şekilde de yapıyorlar. Ben doğal yöntemden yanayım. Portakal ve narenciye kabuklarını kurutup e, o şekilde varroa mücadelesi yapılmanı, körük içine duman sıkılarak yapılmasını, pudra şekeri kullanılarak yapılmasını daha e, doğru bulanlardanım arkadaşlar. E, daha sonra arkadaşlar yine içinde yapabileceğimiz bağışıklığını güçlendirmek için arının kekik suyu. E, atıyorum beş litre bir şurup yapıyorsanız, şöyle beş litre bir şurup yapıyorsanız bunun dört buçuk litresini normal şeker şurubu yapıp Kaynatılmış, soğutulmuş e, kekik suyunu normal yaptığınız şuruba katarak yarım litre olarak çalkalayıp şurup olarak da haftada bir kere verip üç hafta boyunca vererek böyle de bir e, içinde bir e, bağışıklığını güçlendirmek için e, bir önlem almış olabilirsiniz. Kek ve e, koyu şurupla beslemeyi ihmal etmiyoruz arkadaşlar. Ben her zaman söylüyorum. E, polenli ve proteinli kek bulabiliyorsanız onları tercih edin. Çünkü yavru beslemesinde e, ve besin ihtiyacını gidermede çok daha çok daha iyidir yani polenli ve proteinli kekler. Koyu şurup vermenizi öneriyorum. Ee, burada bir arının yanılgıya düşmemesi için seyrek şurup verdiğiniz zaman e, birazcık birkaç günlük bir hava ısısında hemen e, yavru çoğaltmaya, anaya baskı yapmaya başlayabilir arılar. O sebeple koyu şurup vermek bu zamanda daha elzem. Sonra arkadaşlar yine içerideki nemi alabilmek için e, bildiğin Erzurum'un kıtlama şekeri var. Çıtaların üzerine birer tane, her bir boşluğa birer tane gelecek şekilde de kıtlama şeker bırakabilirsiniz. Ee, dışarıdaki önlemlere, dışarıda nasıl önlemler alabiliriz kovanın dışında? Bir de bunları konuşalım. Kısaca buna değinip hemen arımızın bakımına başlayalım. Kuluçka ısısını e, kaybetmemek için arkadaşlar üst izolasyon çok önemli. Üst izolasyonumuzda, yani yukarıdaki kapağımızda çatlak veya çuvalın herhangi bir kenarında, sağında solunda açık bırakmamamız gerekiyor arkadaşlar. Oraları mutlaka e, hava alıp almadığını kontrol etmemiz gerekiyor ki kuluçka ısısı her zaman yukarıda daha fazladır. Yukarıdan da ısıyı kaybetmemek gerekiyor arkadaşlar. Kovan çadırları yine benim de kullandığım gibi birçok videomda var. Bu kovan çadırları gerçekten birçok işe yarıyor. Özellikle de alttan havalandırmalı kovanlarda. Ee, şimdi bazı arkadaşlar bunun nem yaptığını söylüyorlar ama alttan havalandırmalı kovanlarda kesinlikle kovan çadırı e, bir problem olmuyor. Sirkülasyon da gayet güzel oluyor. Arkadaşlar şimdi kısa bir bakım yapalım hemen fazla da oyalanmadan. Bakalım bu arımızda son durum nedir? iki bin yirmi dört ana arılı bir arımız bu. Hemen birazcık dumanımızı verelim. İnanılmaz bir sarıca arı popülasyonu var arkadaşlar. Yani yedi yıldır Giresun'da aktif arıcılık yapıyorum ve hiç bu kadar çok sarıca arının olduğunu görmedim. Açık söyleyebilirim. Bu kadar netim yani. O kadar çok sarıca arı var ki artık beni bu sarıca arı popülasyonu önlem almaya götürüyor. Onunla da alakalı arkadaşlar, eğer bulunduğunuz ortamda, arıcılık yaptığınız yerde, arılığınızda arkadaşlar eğer sarıca arı istilası varsa arılığınızın hemen etrafına asidi kaçmış sarı kola Yani bu isim vermeyeyim, piyasada zaten meşhur olan sarı kolalar. Bunlardan arkadaşlar koyabilirsiniz. Üzerine e, sigara büyüklüğünde delikler açarak üst kısmına, şu kısmına, şu kısımlarına delikler açarak oraya e, arının girmesini sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu buraya giren arı çıkamıyor. Yönünü şaşırtmış oluyorsunuz. Yani oradaki o şekerin kokusunu aldığı için kovandan ziyade kovandan ziyade arkadaşlar sarı kolanın içine gidiyorlar. Maşallah diyelim. Maşallah diyelim. Gayet güzel. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, bir arı kolonisi kışa girmeden önce genç anayla girecek. İşte genç bir ananın marifetleri. Sarıca arı da orada kendine <laughs> bir yer arıyor. Acaba ben de buraya sığabilir miyim diye. Hızlıca kontrollerimizi yapacağız. Fazla da oyalanmadan. Sonbahar önlemleri elzem arkadaşlar. Bu önlemleri almamız gerekiyor. Sonbahar önlemlerini aldıktan sonra Allah'ın izniyle bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Burada da yine burada da yine kapalı yavrularımız var. Yine o sarıca arıları bir kovuşturarak. Yine söylüyorum arkadaşlar, yedi yıldır arıcılık yapıyorum. İnanın bu bölgede Giresun'umuzun sahil kesiminde bu kadar çok sarıca arıyı hiç daha önce görmedim. Yani o kadar çok ki insan tereddüt ediyor. Kovanın kapağını, ana arımız da burada. Kovanın kapağını açmaya bile insan tereddüt ediyor. Arkadaşlar şimdi ana arımız gayet sağlıklı, güzel bir şekilde çalışmasına devam ediyor. Günlük yumurtaları da zaten bir, iki, üç çerçevemizde gördüm. Artık gerisini çok kurcalamama gerek yok sarıca arıdan dolayı zaten. Şimdi arkadaşlar önlemimizi anlattık. Sonbaharda neler yapmamız gerektiğini anlattık. Şimdi de besleme olayına geçelim. Şöyle bir sarıcamızı uzaklaştırıp yine birazcık pudra şekeri. Çok fazla abartmayacağız arkadaşlar. Azıcık bir pudra şekeri işimizi görecek. Burada şurupluğumuzu da yerine koyalım. Arkasına her zaman olduğu gibi straforumuz. Straforumuz bizim kışın hayat kurtarıcımız. Çoğu zaman yazında kullandığım oluyor. Şimdi şurupluğumun ağzını açana kadar, şurubun ağzını açana kadar kapalı kalsın. Hatta şöyle bir şey yapalım. Kenardan açıp Evet. Şurubumuzu da doldurduk. Beslememizi yaptık. Kış önlemlerimizi yavaş yavaş almaya başladık arkadaşlar. Gece ve gündüz ısısının bilhassa değişik olduğu, arasının açık olduğu bölgelerde çok daha bu konuya özen gösterip özellikle de içerideki fazla çerçeveleri almakta fayda var. Arkadaşlar, sonbaharda neler yapabiliriz? Kış gelmeden önce ne gibi önlemler alabiliriz diye bir video çekmek istedik. Umarım faydalı olmuştur, faydalı olur. Siz de bu video ile alakalı görüş ve önerilerinizi bu videonun hemen altındaki yorumlar kısmına yazın. Yazın ki hatalarımızı ve doğrularımızı paylaşalım, bilelim, hep beraber öğrenelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.